Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, önemli bir haberle yayınımıza başlıyoruz. Türkiye'nin Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Şuşa zaferini büyük bir sevinçle karşılamış ve Şuşa'da okul müjdesini vererek, gözleri ışıldayarak Turan için, Türklük için çok önemli bir adım atmıştı. Partisinin grup toplantısında okulun projesini ve tabii ki yapılacakları bir bir planlayan Sayın Devlet Bahçeli, Şuşa'nın Türk imzasına, Şuşa'nın Türklük imzasına kavuşması için bu attığı adımdan oldukça memnundu. Baktığımızda mimarisiyle, duruşuyla, yapımıyla mükemmel bir hava veriyordu. Şuşa'ya renk katacaktı. Evet, gördüğünüzde Şuşa'da bir Türklerin Milliyetçi Hareket Partisi'ni kuracağı bu okulda Azerbaycan'ın Oğuz Türklüğü ruhu, Oğuz Türklüğü rüzgarı esecekti. Sevinç ve gurur duymuştuk. Ayrıca güzel Şuşa'mıza ne kadar güzel yakışıyordu mimarisi. Baktıkça insan doyamıyor, seviniyor. Evet, gerçekten bu önemli adım Türkiye'nin bölgeye yapacağı ziyaretle alakalı. Bu ziyaretten öncesinde şimdiden anlam katmış, apayrı bir mesaj içermişti. Evet, o bölgede gelecek Türk Oğuz'unun torunları, evet, Karabağ'daki işgal edilen bölgelerdeki yerlerine geri dönecekler. Şuşa'ya döndüklerinde bu okulda çocuklara eğitim görecekti. Sevinmiştik. Evet, sevinmeyelim mi? Tabii ki sevineceğiz. Görüntüler gerçekten muazzam ve güzel. Şuşa ziyareti kesinleşince Sayın Cumhurbaşkanımızın Şuşa'ya geleceği artık kesinlik kazanınca bu konuda on beş, evet on beş e, tarih olarak on beş Haziran e, belirlenince ortaya bir durum çıktı. Evet, ortaya bir durum çıktı. Milli Eğitim Bakanımız, Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanı Bakü'ye ziyaret gerçekleştirdi. Milli Eğitim Bakanı bu ziyaret öncesinde, okul açılışının öncesinde hem meslek yüksekokulları hem de okulları için evet ziyareti gerçekleştirdi. Ziyarette şehitler, evet şehitlerimiz ziyaret edildi. Birlik beraberlik vurgusu yapıldı. Bunun yanında tabii ki Aliyev'le hem meslek yüksekokulları hem okullar görüşüldü. Bu görüşmeden sonra, evet bu görüşmeden sonra Aliyev'in Sayın Devlet Bahçeli'nin Bakü'de yapması, yapmak istediği okulla ilgili bir cevap geldi ve red cevabı geldi. Ve bu konuyu açıklayan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk aynen şu ifadeleri kullandı. Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmak istediği okul için olumlu görüş bildirmediler. Farklı bir proje düşünüyorlarmış. Evet, bundan sonra yapılan tabii ki açıklamalar ve benzeri durumlardan yanı sıra asıl önemli olan Sayın Bahçeli'nin yaptığı açıklamaydı.
Sayın Devlet Bahçeli, Aliyev'in kararını duyduktan sonra hiç vakit geçirmeden Twitter'dan açıklama yaptı. on altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde sosyal medyadan yaptığı bir açıklamayla Karabağ Zaferi'nin ardından Azerbaycan'ın düşünce ve sanat hayatında mümtaz bir yeri olan Şuşa'ya Ülkücü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın girişimiyle dokuz derslikli bir okul yapmayı taahhüt etmiştik. Bu kapsamda projemi hazırlamış ve kamuoyuyla paylaşmıştık. Yapmayı hedeflediğimiz okula Azerbaycan Ulusal Marşı'nın bestecisi ve Şuşa doğumlu merhum Üzeyir Hacıbeyli'nin adını vermeyi düşünmüştük. Söz konusu okulun temel atma günü olarak otuz Ocak iki bin yirmi biri planlamıştık. Ancak Azerbaycan yönetimi bizim projemizi uygun görmeyerek yeni ve farklı bir okul projesi hazırlamıştır. Elbette bu tasarruf en tabi haklarıdır. Bize de saygı duymaktan başka bir seçenek kalmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi Şuşa'ya yaptırıcı okul projesinden bu gelişmeler dolayısıyla vazgeçmiştir. Okul yapımına destek veren kardeşlerimizden yardım ve bağış adı altında toplanan paralar da gecikmeksizin ve aynısıyla o kişilere iade edilecektir diyerek önemli bir adım attı. Evet, Barzani Aliyev'le çok yakın ilişkileri var ve bu konuda e, Barzani'den Bakü'de polis ve birçok memur atamasında Barzani'den gidenler görev alıyorlar. Ayrıca Haydar Aliyev'in babasının Kuzey Irak Kürdü olduğuna dair de haberler var. Bunlar tabii ki teyide muhtaç bilgiler. Ama Aliyev ve Barzani arasındaki ilişki öyle böyle değil. Çok yakın ve çok sıcak ilişki. Çünkü Barzani Aliyev'i kendilerinden görüyor. Böyle düşünüyorlar ve böyle adım atıyorlar. Özellikle Barzani yönetimin olduğu bölgelerden Bakü'ye oldukça yoğun uçak servisleri de var açıkçası. Devlet Bahçeli'nin, evet Şuşa'ya okul yaptırmak isteyen Devlet Bahçeli'nin özellikle e, saygıdeğer isteğini alkışlıyoruz. Sayın Devlet Bahçeli'den beklenen bu güzel adımlardan bir tanesiydi. Ve bu kadar güzel niyetle ve bu kadar içten bir niyetle Sayın Devlet Bahçeli'nin okulla ilgili planı açıklarken ki yüzündeki mutluluk nasıl anlatılabilir? Türk dünyasının sevilen ismi Sayın Bahçeli'nin bu konudaki istemine bu şekilde Milli Eğitim Bakanı'na durumu iletti Aliyev. Barzani'yi çok eleştiriyordu. Türklüğe, Türkmenlere karşı yaptığı zulüm için Musul'da ve Kerkük'te Türkmenlere yapılan zulmü Barzani yaptığı için Sayın Devlet Bahçeli Barzani'ye ateş püskürüyordu.
Sahnelenmektedir. Sakarya'dan söylüyorum, muhataplarını uyarıyorum. Herkesin kendisine çeki düzen vermesini bekliyorum. Kerkük pırıl pırıl bir Türk şehridir.
Bu hakikat Allah'ın izniyle değişmeyecektir. Türkmenlerin hakkını hiçbir terörist, hiçbir gaddar ve şiddet yanlısı gasp edemeyecektir. Kerkük Sakarya'dır, Musul Kocaeli'dir, Telafer Bolu'dur, Tuzhurmatu Düzce'dir. Türkmenlerin hakları, alacağımız varlıkları yeminimizdir. Barzani'den asla dost olmayacak, olsa da yalnızca üzerine basıp keseceğimiz post olacaktır. Yeminimizdir. Barzani'den asla dost olmayacak, olsa da yalnızca üzerine basıp keseceğimiz post olacaktır.
İkinci olarak bu okul açıldığında artık Oğuz Türklerinin isim soy isimlerinin sonunda ev av. Mesela Aliyev'in normalde okunuşu ve yazılışı olarak Ali denmemiz lazım. Ama Aliyev deniyor. Rus takıları var. İşte bu takıların gitmesi gerekiyor. Muhtemelen Türkiye'nin Turancı bir genel başkanının o bölgede açacağı okul kültürel anlamda Rus etkilerini kazıyacak ve Türkiye'nin izlerini taşıyacaktı. Yani Türkçülüğün daha da gelişmesini sağlayacak okuldan Aliyev hükümeti neden rahatsız oldu? Çünkü şunu belirtmek istiyorum. Ben haklı olan şeyi alkışlarım, bir haksızlık yapılınca yeririm. Ben diğer yayınlarcılar, yayıncılar tabii ki farklı üslup olabilir ama ben yaptığım yayınlarda iyi yapılan şeyi alkışlarım, olumsuz yapılanı yerer eleştiririm. Tek boyutlu bir yayıncı değilim. Burada da yapılan adım şık olmamıştır. Sayın Devlet Bahçeli'ye, evet Aliyev hükümetinin verdiği yanıt kaba olmuştur. Size demin grafiklerini ve planını paylaştığım okulun ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Şuşa'ya bir tane de fazla okul olsa çok muydu? Azerbaycan sadece bir tane mi okul yapacak Şuşa'ya? Neymiş efendim? Aliyev'in yapacağı okulun yerine kendileri bir okul planlıyorlarmış. Tamam, Sayın Aliyev'in e, e, Bahçeli'nin yapacağı okulun yerine kendileri bir okul planlıyormuş Aliyev. Tamam da Bahçeli'nin yapacağı okul yapılsın, sen de yüz metre ileri yap. Neden bu güzel teklifi geri çeviriyorsun? Bu Turan'a da atılmış bir tokattır. Ben bunu Turan'a atılmış bir tokat olarak görüyorum. Ve bunun acil ve ivedi bir şekilde düzeltilmesini isterken Hacıyev'den anlamsız bir açıklama geldi. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli sözün eridir. Bir kere teklifine böyle bir yanıt gelirse kimse onu o konuda adım attıramaz.
Evet, Hikmet Hacıyev yaptığı açıklamada biz planı reddetmedik, okulu reddetmedik, sadece okula ilave ve yapılacakları ve eklemeleri konuştuk dedi. Yani iş işten geçmişti. Bir onarım ve tamir açıklamasıydı ama yetersiz. Çünkü yapılan güzel bir adım ve yapılan güzel adımda Azerbaycan'ın en değerli isimlerinin adı o okula verilecek. Azerbaycan hükümetinin cebinden bir kuruş çıkmayacak ve açılacak okul da TÜRK okulu olacaktı. Evet, Azerbaycan TÜRK değil mi Sayın Hacıyev? Yapılan açıklama Türkiye'yi kırmıştır. Yapılan açıklama bizleri kırmıştır ama Azerbaycan'a olan sevgimizi daha da arttırmıştır. Niye? Daha da